Kargo yuvası.
Ben bir ara değişem onları. Merak ettim ben de ekran kartıyla alakası var mı? Hem bende ekran kartı kasacak bir şey bakalım.
Ya abi ekran kartı bir yüzde yüz oluyor, bir yüzde bire düşüyor yani aniden.
Allah Allah.
Darboğaz yapıyor abi ekran kartı.
Anlayamadım. Ama şu an aldığıma pişmanım yani.
Hemşire var galiba.
Ya dediğim gibi ya görüntü kalitesi yükseldi ondan ama çok aşırı kasıyor ya.
Ya niye hep böyle ilk şeylerde direkt ben bana denk geliyor bu katiller? Allah! Oğlum ne dedim ben bunu ya? Adam tut, tut, tutturamadı yolu. Ne oldu lan keriz? Yeni yaptırdılar, yaptılar mı? Kanka gene soteye yatmışsın be. Köşeye, kuytu köşeye.
İşimiz bu.
Adamı peşliyor kanka.
O zaman kaç?
Hemen gidelim abi. Raspberry'mi elle be.
Hı. Tamam. Tamam iyi yapmış.
Oğlum bunda şey var herhalde ha. Bizi görüyor. Bak iyileşme yapınca. Gene beni buldu be ya. Hemen sağ ilerideki jendeyim. Oraya gel istersen. Mehmetcan'a vurdu. O zaman şimdi gelme.
Oğlum bu adamı niye almıyorsun? Mehmet Çakıcı niye söylüyorsun lan beni attılar alsanıza diye.
Beni astılar diyeceğim. Orada görmüyor musun şeyde asıl olduğumu?
Oğlum ne bileyim orada biz kendi canımızın şeyle uğraşıyoruz. Allah Allah.
Kendi canımız diyor. Kendi canınla uğraşsan benim yanıma gelmezsin herhalde.
Beni bitirdim ben. Beni bitirdim ben. Kanka bu adam asıl iyileştince görüyor. Bunda hemşire özelliği var.
İyileşince mi?
Evet.
O zaman iyileştirme geliyor.
Ben, beni bıraktı.
Kaç kaç.
Böyle manyaklık görünmedi hiç.
Kanka sen neler atacak? Hangisi? Sağla mı sola mı götürecek? Oradaki şeyi salla salla.
Arkaya.
Oradaki şeyi kopardım ben. Salla. Salla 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 titret. Attı.
Yere attı lan.
Yavşak yere attı.
Baktı şey arıyor da bulamadı.
İşte oradaki kopardım ben. Kancayı. Kankacığım doldur.
O kanca da olsun diye bekliyor.
Doldur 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 doldur. Gördün mü kanka işe, işe yaradı bak. Aklımdakini başardım.
Lan nereye gidiyorsun? Şunu bir...
Oğlum sabit ha.
Ha tekrar mı düşürdün?
Bu da yakında fazla başka yok herhalde lan şey. Kanca şanssız çakıcı. Hemen şurada bir tane olması lazım çakıcı şey. Jen. Solda hemen solumuzda kaldı.
Adamın yanına. Adamın yanına gidiyorum. Peşindeyim.
Yaşa saç. Bak burada gel gel burada bak bak. Hemen şu duvar dibinde bak gel. Bak burası. Şşt. Arkanda lan çakıcı nereye gidiyor?
Sen arkamızdan mı geliyorsun?
Burada döndü dolaştı geldi. Tekini peşliyor herhalde ha. Kanka jene geçelim mi artık geri?
Ya boş ver, gerek yok.
Tamam o zaman sen gelme ben yaparım jeni tek başıma.
İnşallah ne hızlı yaptım be jeneratörü.
Abi öyle hızlı yaparım ben, yaptım mı? Hemen sandığa çöküyor. Hemen hemen hemen. Hiç demiyor Kerem sen aç ben sana şey yaparım. Sağa sola bakayım erkekte yetim demiyor yani.
Biz niye bekliyoruz burada?
Sağlık var.
Bana sağlık lazım. Kaç.
Al kankacığım sen sağlığı. Ben kapıya abanıyorum abi.
Ben de öbür kapıya gidiyorum madem.
Adam iyi kaçtı ama ha. Bravo valla.
Aynı senin gibi oynuyor kanka.
E, benden biraz daha kötü ama olsun, idare eder gene. Hemen kapının dibindeki kancayı da kopardım. Olur da kapının ağzına yakalanırsak. Kapıları açalım mı? Adam kurtuldu galiba.
Ya adam yok peşinde hala.
E şey o e, saplantı işareti var ya böyle el gibi, o sallanmıyor. Kapıyı açayım bırakayım mı?
Aç aç ya aç. Adam zaten açacak diye bekliyordu.
Bana vurdu bu. Saksafon çalıyor bu.
Bana vuruyor bu.
Ben kaçtım abi, bu kapıdaydı. Diğer kapıdan kaçın abi. İnşallah adam da senin yanındadır. Ben şey sandım, yoksa yine kaçmazdım. Adam peşinden geliyor sandım, adamı kurtarayım da adam yaralı ya. Kapıyı açtım ama meğerse benim tek başına geliyormuş katil.
Kör olur. Kör.
İyi ya, diğeri kaçıyor kanka. Lan bu adam iyi oyuncu ha. Bak, bak düştü ya Mehmetcan, bakıyor. Nerede düştü diye. Tamam. Siz de gittiniz bak, direkt kaçtı.
Bakıyor diyor.
Saç oyun başladı. Sür Saç, arkandayım. Aha. Saç burada bu. Buraya doğru geliyor. Adam peşliyor Saç herhalde. Yürü yürü Saç. Sıvış gel. Hemen biz jene basalım abi jen. Bırak şimdi sandığı Saç be.
Senin arkanda bir tane daha var oraya da.
Biliyorum Saç, gördüm. Saç adamı ben göremiyorum. Sen görebiliyor musun? Nereye düştü o?
Görüyorum. Sol çaprazıma.
Nasıl içeriye?
Aynı demin ilk başladığımız yerlerde.
Saç ben niye göremedim hayret ya. Şimdi gördüm.
Ben gidiyorum. Adam kurtulmaya çalışıyor.
Tamam Saç. Tamam. Ya niye öyle bir şey yapıyor bu ya? Bak. Oo. Saç arada bir boş bırakalım mı? Çok yakın kalacak gene jeneratörler ha.
Olur.
O zaman şunu geçiyorum ben. Buralarda jeneratör yok mu ya başka? Adamı aldım Saç ben. Adam nerede ya? Adamı göremedim.
Ben de.
Ha. Güm güm geldi yakınımıza da. Saç sence bu adam atınca görüyor mu?
Bilmiyorum.
Geliyor.
Size doğru geliyor.
Bende mi o? Değil. Dur sen seni iyileştireyim istiyorsan. Saç yapalım binadakini.
Olur.
Adam buraya doğru geliyor. Saç adam olma ben, adam olma ben gideyim bari. Sen bir kere asıldın ya. Gidiyorum ben.
Oraya geliyor.
Farkındayım Saç, gördüm.
Geleyim ben de.
Bakalım Saç. Gitti uzaklaştı. Sen jam, jam bastın ya ona geldi.
Adam benimle saç. Burada adam vardı, ölecek herif.
Ya bak, ya bak.
Ne yapayım saç ben. Ulan buradaki paleti kim kırdı ya? Ulan oğlum oldu mu bu? Hadi saç yapın bir şeyler.
Yapıyoruz da buraya getiriyorsun adamda.
Saç ne bileyim orada olduğunuzu ben sizin vallahi hiç aklıma gelmedi. Gene yakın mı kalmış jenler birbirine? Kalmasın diye uğraştık o kadar.
Sende mi o?
Ya saç bana vurmuyor bir kere. Ha bana döndü tamam. Lan takıldım Allah seni. Oo. Çalıştırma lan şeyi. Ay be. Köşeye dönseydim kurtarıyordum paçayı. Saç artık o jeni bitirin ya. Yaşa saç.
Bu gitme direkt kırıyor lan.
Arkadaş erken almadım neyse. Yürüyelim hadi. Hemen abi diğer jeni abi. Saç bu köşedeki jeni yapmaya gidiyoruz biz. Seni hala peşliyor galiba. Bıraktı mı söyle.
Aynen. Aynen bende.
Geldi mi benim peşim bıraktı ya. Ay Allah'ım. Onlar da gelse bu biterdi ha. Sadıç harikasın ya. Oyala biraz daha. Kapılara doğru.
Totem var şu solda.
Taş neresi ben ne bileyim sol neresi? Bu jen yaptım yeni sonunda mı?
Oraya yakın. Tam en köşede.
Bakıyorum saç.
Ya amına koyayım geçecek. Bak düştüm ya burada.
Eyvah.
Tam benim kafamdan bir tarafta. Gördün mü bilmiyorum.
Vallahi saç bakacaksın şimdi.
Şimdi bak beni açacak büyük ihtimal, tamam mı? Saklar mısın bir yere, ben size, sana tarif edeceğim. Beni astığı yerin solunda bak. Kayaların dibinde.
Saç seni bana totemimi kırayım önce.
Ya sen beni al adamı göstereyim. Bak burada, bak burada. Gördün mü?
Tamam saç.
Kapıyı da açmamız lazım.
Oo, olmadı. Saç bunlar ikisi de ölecek ya. Aç lan kapıyı. Direkt kapıya saldırdı bunlar. Saç beni görmüş bu. Hay Allah'ım kaçamadım ya. Saç kaldır beni, kaldır beni. Diğerlerine gitti, kaldır.
Doldur.
Dolduruyorum, dolduruyorum. Yüzde kırk. Geri geliyor. Geri geliyor saç. Gördü seni be. Çok güzel gitmiştik ha. Son anda su koyuverdik ya. Şu adamların düşmesi.
Yerden kalkma falan da yok değil mi hiçbirinizde?
Bende yok saç. Diğerlerinde var mı bilmiyorum ya. Bu benim ikinci asılış, asılışım değil mi ya? Tüh.
Hiçbirinde de yok.
Saç bu herif beni atıyor lan. Kapının ağzına attı.
Evet.
Ee, taşıyor. Kaç diyor. Kapının ağzına attı saç beni bak. Bekleteyim. Ben de bekliyorum bakalım. Diğerlerini ne yapacak?
Açmayacak ya.
Asmıyor değil mi?
Hı.
Ama saç Allah için biz bence kaçmayı hak ettik ya. Güzel oynadık yani.
Bak.